Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle yumuşacık bir pişi hazırlıyoruz. Bir paket mayanın içerisine şöyle 1,5 su bardağı ılık su ekledim. İlk önce bunları bir karıştırıyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şöyle sıvıları karıştıracağım. Daha sonra da içerisine yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. 1 çay bardağı mısır unu ekliyoruz. Mısır unu gerçekten çok yumuşak yapıyor. Lezzetli yapıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kalan kısmını da buğday unuyla tamamlayıp böyle elimize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Ben buğday ununu da toplam 3 su bardağı kullandım. Bakın şöyle toparlıyorum. Güzelce toparladım ve bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum hamurumu. Hamuru mayalandıktan sonra şöyle bir toparlıyorum. İsterseniz böyle elinize yapıştığını düşündüğünüzde, hissettiğinizde hafif un serpebilirsiniz. Böyle unla toparlayabilirsiniz. Mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Toplam 8-10 bezeye böleceğim. Siz isterseniz bezelerinizi daha büyük ya da daha küçük hazırlayabilirsiniz. O kısmı siz nasıl diliyorsanız o şekilde ayarlanabilir. Şöyle göstereyim, bakın aldım, toparladım. Böyle koyacağım yeri tezgahın üzerine hafif un serpiyorum ki yapışmasın. Bakın bu şekilde aldım. Bütün hamurum bitene kadar aynı şekilde bezelere bölmeye devam ediyorum. Bezelere böldükten sonra da bakın şöyle ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak un serpip böyle elimle açıyorum. Çok rahatlıkla açılıyor bakın. Yani hiç böyle oklava, merdane kullanmanıza gerek yok. Çok rahat elinizle açabiliyorsunuz. Yumuşacık bir hamur. Şöyle açtım. Bunu kenara alıyorum. Yine diğerlerini de tek tek açmayı devam ediyorum. Yani hepsini açacağız bezelerin. Son aşama olarak da yağda kızartıyoruz. Bakın şöyle aldığım çok az unla elimle açıyorum. Ne kadar rahat açıldığını siz de görüyorsunuz. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın ki eklemiş olduğum bütün videolardan hemen haberiniz olsun. Hepsini tek tek açtıktan sonra tavamın içerisine böyle bolca yağ aldım. Hamuru yağın içerisine bırakıyorum ve kızartıyorum. Bakın görüyorsunuz siz de yavaş yavaş böyle kabarmaya başladı. Kabarıyor, katlarından ayrılıyor. Gayet yumuşak ve lezzetli bir pişi oluyor. Şu şekilde bakın görüyorsunuz. Ve size göstermek istiyorum ki yapacağınızda aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Böyle ara ara yönünü çevirebilirsiniz. Güzelce kızartıyorum. Kızardıktan sonra şöyle aldığım diğerini de ekleyeyim bakın. Şöyle bir tane daha göstereyim sizin için. Böyle balon gibi kabardığını görün istiyorum. Bakın yağın içerisine bırakıyorum.
Bıraktığım anda bakın çok güzel böyle balon gibi kabarıyor. Böyle ters yüz ederek tek tek böyle bütün hamurlarım pişene kadar hepsini sırayla kızartıyorum. Şöyle birkaç tanesini özellikle size göstermek istedim. Şimdi ben diğerlerini de kızartacağım ve son aşamasıyla haliyle sizinle yine yumuşaklığını, kıvamını paylaşacağım. Hepsini pişirdim bakın. Böyle nar gibi gayet güzel kızardı, pişti, böyle yumuşacık. Şöyle içerisini göstereyim. Zaten katlarına ayrıldığı için asla hamur değil. Deneyecek olan hepinize de şimdiden afiyet olsun.